Uzak doğudaki depremlere bir bakalım. Özellikle Japonya 4.4, 3.0, 4.0, 3.8 büyüklüğünde 4 tane deprem var. Evet, tekrar 4.4'lük depreme geldik. Bunlar 24 saat içerisindeki depremler. Daha büyük deprem var. Leylak rengi. Evet, bunun büyüklüğü 5.1. Papua Yeni Gine'de. Bunun büyüklüğü de 5.7. Evet. Japonya her gün deprem var. Bizim ülkede olduğu gibi.